Evet arkadaşlar. Tek başıma yola çıktım. Seninle hiç tanışmadık. Balıklova tarafına doğru gidiyorum. Güzel bir av yapacağım inşallah. Yastıklara baş koymadık. Şu an için tam olarak karar veremedim ama Balıklova, Gerence, Çeşme, her yer olabilir. Tam olarak karar veremedim. Yolda tam kararımı verip gideceğim. Hadi görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, şu anda Balıklova'dayım. Yemek yiyorum. Yemek yiyeceğim. Ondan sonra da Gerence'ye gitmeye karar verdim. Gerence'ye gideceğim. Çok harika bir yerde yemek yiyorum, akşam yemeğimi. Hadi görüşürüz.
İyi akşamlar arkadaşlar. Şu anda saat 7'ye geliyor. Ben de balığa çıkıyorum. Akşam avı yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Şu anda güneş batmak üzere. Ben de indireceğim şimdilik. Yemler falan. Her şeyi hazırladım. Çantam, mantam, her şeyim. Bakalım hayırlısı olsun. Hadi rast gelsin.
Günaydın arkadaşlar. Gece çok verimsiz geçti. İki tane büyük gopez haricinde bir şey alamadım. Ben de çıkıp uyuyup sabah kalkmayı düşündüm. Şu anda sabah günü ağarmaya başladı. Akşamdan Ümit'le Emre de geldiler. Onları önden gönderdim. Bağlandılar. İleride. Şurada. <clears throat> Şimdi ben de yanlarına gideceğim. Bakalım. İnşallah gündüz daha güzel olur. Hadi rast gelsin.
Emre ile Ümit keyif yapıyorlar bak. Çeksene Emre. <laughs> Oh, keyfe bak sen.
Yavaş yavaş böyle gel. Oh. Oh. Çupraları da yakaladık.
Oh.
Karagözleri de yakaladık.
Çupralar, karagözler, manda gözler.
Isparozları da yakaladık.
İyi hadi hadi. Fazla böbürlenmeyin. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar bunlar da benimkiler. Sormayın başıma gelenleri.
Gopez güzelmiş abi.
Çok kötü bir gece geçirdim. Neyse forumda yazarım. Biraz merak edin.